Ben yalnız yaşıyorum kız. Yalan söylemeye de gerek yok. Hepsi böyle. kırk beş senedir burada oturuyorum. Kızım vardı, vefat etti. Dört oğlan var. Yalnız onlarla bizim hiçbir diyalogumuz yok.
Şöyle yapalım. Biz senin burada Binnur kardeşimiz zaten bizim temsilcimiz, şimdi ihtiyaçları diyecek, biz vakıf yönetim kurulundan sonra buradaki ihtiyaçların, kömür ihtiyacın vardır, çay ihtiyacın, gıda, yaşamsal ihtiyaçlarını bile biz senin kirana yardımcı olalım.
Tamam, bu biliyor ben. Elim buz gibi olmuş kız. Ben, o
Hiç olmazsa senin kiranı rahat et.
inşallah.
O yüzden kimse de burada, yani o dedi ya, bazı işte insanlar görüyor aynı plastikleri almaya çalışıyor. Hiç olmazsa o rekabet etmesin, kafan rahat olur. Çalışmak, para kazanmak seni ayakta tutar, dinç tutar, ona karışmaz ama biz burada senin en azından kimseye muhtaç olmayacak şekilde kirana yardımcı olalım.
Tamam, o ayrı.
Evinde çekyatlar vardır, bir şey düzeltmemizi istediğin bir şeyler var, onları yenileriz.
Bak bunu, bunu.
Bir Melek ablamız vardı. Melek ablamız o e, kötü durumda bulunan e, mahallede kendisi yaşamakta. Kendisinin dört tane çocuğunun olduğunu ama hiçbir şekilde çocuklarından haber alamadığını, yaşam akıbetinin olup olmadığına dair hiçbir bilgi olmadığını, bu dünyadan göçmeden son günlerini iyi geçirmek istediğini söyledi. Biz bu durumdan gerçekten çok etkilendik. Buradan gençlik kollarımıza biz vakfımızın evlatları olarak bir yandan da Melek ablamızın evlatları olalım. Melek ablamıza çocukları olarak onu ziyaret edelim.